Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir ve Minecraft ev eşyaları modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi buraya hemen geliyoruz. Kapatalım buraları. Buradan Chrome'u açın ve buraya Forge yazın. Ben size zaten linkini vereceğim. Forge indir deyin. Minecraft Forge yazıyor. Buradan hangi sürümünü indirmek istiyorsanız indirin. Ben buradan siz hangi sürümü oynayacaksanız onu indiriyorsunuz. Mesela ben 1.16.3 mesela. Buradan ona indir deyip installer diyeceğiz. Sonra şurada 2 saniye bekleyin falan diyor. Buna skip deyip sakla diyoruz. Ve hemen inecektir bu. Evet. Ben iptal diyeceğim. Çünkü ben indirdim. Sonra bunu kurup zaten hemen kısa bir sürede kuruluyor. Bunu kurup silebilirsiniz. Silmeseniz de olur. Sonra buraya ben zaten size bilgini vereceğim. Decocraft yazın. Decocraft mod 1.11 falan yazıyor. Ona tıklayacağız. Ben size zaten linkini vereceğim dediğim gibi. Hemen aşağı inelim. Buradan aşağı indiğimizde buradan hangi server'ı istiyorsanız indirin. Server diyorum. Hangi linki mi diyeyim işte. İşte onlardan indirin ama server birden indirin bence. Çünkü daha hızlı iniyor. Ben bundan indirmiştim. For Minecraft 1.11.2. Bunu basıyoruz. Sakla diyorum. Size böyle bir şey çıkmayacaktır belki. 5 saniye bekle. Zaten hemen iniyor bunlar. Ben iptal diyeceğim. Buradan bu bilgisayar deyip sonra indirilenlerden bunlara bakıyoruz. Bu arada Forge'u böyle açıp kuruyoruz. Ok deyip ben kurduğum için cancel diyorum. Siz bu cancel'e basmayacaksınız. Finish'e basacaksınız bitince. Evet, tamam. Sonra Decocraft modunu açmayacağız. Buraya Windows artı R tuşuna basıp App Data yazıp tamam diyeceğiz. Sonra Roaming nokta Minecraft mods Buraya şöyle yapıp buraya Decocraft modunu atacağız. Sonra burayı kapatabiliriz. Şimdi bunları Minecraft'ı yükledikten sonra yapacağız. Minecraft sizde yoksa buraya TLauncher yazıp aratıyoruz ve burada bir şey çıkıyor. Buna tıklayıp, ben niye böyle yapıyorum onda? Ha, download TL diyoruz ve buna basıyoruz. İniyor. Ben indirmeyeceğim çünkü bende var. Sonra burayı kapatalım. Şunları ben bir kapatayım. Şunları. Heh. Sonra böyle TLauncher'ı kurduktan sonra böyle bir ekran gelecektir. Buradan buraya adınızı yazıp buradan hangi Decocraft modunu yüklediyseniz oraya indirin. Sonra Enter the Game deyin. Şimdi Enter the Game. Heh. Sizde installer diyecek çünkü yüklemediğiniz için öyle diyecektir. Bu arada bu ekranı nasıl yaptığımı da göstereceğim arkadaşlar size. Hemen indirilsin. Heh. Şimdi böyle bir şey var. Bunun indirilmesini bekliyoruz. Bu arada şimdi video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ay. Bekleyin, zaten hemen inecektir bilgisayarın hızına göre ya da internetin hızına göre. Bu arada şimdi bekliyorum ben konuşmadım. Buraya belki keserim ve açıldı. Bu arada Epic Games hesap çekişi yapacağım. Onu ne zaman yaparım bilmiyorum. Şimdi tek oyuncu diyelim. Yeni bir dünya oluştur. Ben yeni bir dünya oluşturmuştum. Ona gireceğim.
Evet. Bu arada oyuncakları böyle dizim. Bence güzel oldu. Şu an biraz kasıyor video çektiğim için. Bence güzel oldu. Bu arada böyle elinizde hiçbir şey yokken böyle sağ tıklayıp oturuyoruz. Neyse inelim. Burada oturup oynamayacağım. Şöyle bir inelim. Televizyon falan var. Güzel bir şey mod. Bu evi de kendim yaptım. Ben güzel oldu bence. Şöyle bir uçalım. Değişik. Güzel bir tasarımı var. Böyle bir ev yaptım. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. Video beğendiyseniz video like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.